Çok güzel indirimler var böyle. Öylesine girdiğimiz yerlerden çok güzel şeyler bulup da çıkıyoruz. Yine birkaç bir şey aldık. Eve gidince gösteririm size. Daha önceki aldıklarımı da gösteririm hatta. Onları gösterememiştim. Birazcık dağıldım, <laughs> yoruldum ama size şimdi aldıklarımı kısaca göstereyim. <laughs> Arkada da Karan gözüküyor. Göstereceğim. Ee, çok uygun yani şu an gerçekten çok güzel indirimler var. Yine bugün de Seunda'ya gittik. Şöyle bir tane ceket aldım böyle. Large beden ama bilerek geniş aldım. Ben çok dar ve kısa şu an sevmiyorum. <laughs> Vücut tarzından dolayı. Bu yedi euroydu ve üç buçuğa indi. Ee, bu babamın. Bunlar erkek. Sonra bu hangimizin? Bu annemin ama bunun aynısında küçük bedenini ben de aldım. Bu da on euroydu. beş euroya indi. Arkada mini Monster'ı görebilirsiniz. Yine bunu da annemle birlikte aynı aldık. Aynısından iki tane. Şöyle bir tişört ama kumaşı gerçekten çok güzel. Böyle trikomsu bir kumaş. Şöyle ve bu da dört euroydu. iki euroya denk geldi. Yani çok çok ucuz gerçekten. Bir de şöyle kendime günlükte giymek için şöyle bir tişört aldım. Ee, bir de e, bu elbise astar mı oluyor ya? Ya da e, elbise astarı aldım.
Ee, evet, elbise çok
Böyle elbisenin içine giymek için S beden. Bu da on dört euroydu. Ee, yedi buçuğa falan. Yok hatta pardon yanlış söylemiyorum. on üç euroydu.
toplayıcı bir de.
altı buçuğa gelmiş oluyor değil mi? Evet. Böyle bir alışveriş yaptık. Şimdi birazdan aldığım diğer iki pantolonu da göstereceğim. Onları da yine dün Seunda'dan aldık. Ben uzun zamandır Seunda'dan kendime göre bir şey bulamıyordum. Ama bu iki gündür güzel denk geliyor. Seunda'nın kalitesi eskiden bu kadar iyi değildi ama şu an gerçekten güzel. Şimdi bunları kaldırayım. Ha, geçen aldıklarım da var. Onları yapmadık. Onları da gösterebilirim. Ee, bunları da T K Maxx'ten aldım. Burada yaşayanlar bilir. Bu Zara'nın bir pantolonu. Şöyle geniş kesim. Bunu da on euroya aldım yanlış hatırlamıyorsam. Ne oldu Kara? Mama mı? Bir de şöyle bir, ne bu da Zara'nın olması lazım. Evet. Zara'nın pantolonu, kumaş bir pantolonu. Bu da havuç kesim bir tık. Bir de bunu aldım.
Ee, bir de dün iki tane aldım. Onları da birazdan gösteririm. Bunları sizinle paylaşayım dedim. Almanya'da yaşayanlar için de e, bu indirim on altısına kadar. Bugün ayın on ikisi. Yani ben bu videoyu paylaşmaya daha devam ediyor olacak büyük ihtimalle. Eğer buradaysanız kaçırmayın, bir Seunda'ya bakın derim. Şimdi kapatayım, şuraları toplayayım. Akşama da bir yere gideceğiz. Onun için hazırlanmam gerekiyor. Bıdır bıdır konuşup zaman kaybetmeyelim. E, ekip <laughs> dışarı çıktı. Bir sürü pantolon var şuradan yapılacak. Şu aldığım diğer pantolonları göstereyim. Aslında bunları deneyip göstersem çok iyi olur ama gerçi şunu birazdan giyeceğim. Şöyle geniş paça bir tane siyah aldım. Bunun boyunun kısalması gerekiyor. Şöyle katlayalım. Bir de böyle kot aldım. Bunun boyu falan güzel oldu. Yani kısa değil. Bunu böyle uzun kullanmak istiyorum. Ve fiyatları gerçekten çok komik. Yani gerçekten. Bu normalde yirmi euro, yani kırk euroymuş, yirmiye düşmüş. Şimdi biz onu aldık. Yani tekrar yüzde elli indirim vardı etiketlerde. Ee, bu da otuzdan on beşe, on beşten de yedi buçuğa düştü haliyle. Yani yedi buçuk euroya şu pantolon aldım. Gerçekten bedava.
Herkese yeni bir günden merhaba. Dün çok fazla bir şey çekemedim. Sadece son enerjimle mutfak dolaplarını düzelttim dün. Onları çektim. Ee, izlediniz zaten o kısımları. Ondan sonrasında ama dolabın içini gösterecek mecalim kalmadı. Çünkü dün e, vücudum sanırım ketojen diyete, bu ketosiz, ketosiz diye bir şey galiba, tam bilmiyorum. Vücudunuz bir şoka giriyor yani. O karbonhidrat yok, şeker yok. O şoku yaşadım ben dün. Ee, sabahın altısında başladı bende ve gün boyu devam etti. Ona rağmen yine de hayatımı devam ettirebildim yani. <laughs> Sadece sabır seviyem çok aşağıdaydı. Dedim ki annemle eşime lütfen bana bugün şey yapmayın yani hiçbir şey söylemeyin. Konuşmayalım bile çünkü kalp kırmak istemiyorum. Ama böyle açlık da diyemem. Değişik bir ruh halindeydim. Sanki böyle bir tansiyon düşüklüğü gibiydi. Birazcık zor geçen bir gündü. Ama o günü atlattım. Yani dünü atlattım. Bugüne çok şükür gayet iyi başladım. İyi gidiyorum. Asla doymam diyeceğim porsiyonlarla doyuyorum. Yani az önce izlediğiniz o pankekin e, sabah işte dereotlu pankek yapmıştım. Ben normal şartlarda onu yesem doymam derim. Çünkü ben onun yanına sadece salatalık, yarım salatalık koydum ve bir yeşil çay içtim. Normal şartlarda o beni asla doyurmaz. Onun hemen arkasından bir tatlı krizine girerim. Zaten benim en büyük sorunum bu. E, yemeklerden sonra bana bir tatlı hata geliyor. Yani o anda tatlı bir şey yemek zorunda gibi hissediyorum. Ama çok şükür bugün gayet iyi gidiyorum. Yani canım tatlı istemiyor, canım çok fazla yemek istemiyor. Sürekli kafamdan yemekler geçmiyor. Gayet iyi hissediyorum. Gayet dinamik hissediyorum. Sabah işe gittim geldim. Ona rağmen koltukta sızmadım. Şu anlık iyiyim.
O yüzden hani dün birazcık dediğim gibi kısadan hissedeyim. Zor geçen bir gündü ve videoyu devam ettiremedim. Size çekemedim. O yüzden size dolabın içini bugün göstereceğim. Ama göstermeden önce de şöyle bir selam vereyim dedim. Ee, şimdi lafı fazla uzatmayayım. Dolabın içine bakalım. Ondan sonrasında da birazcık koltukta dinlenelim. Şimdi yine böyle en köşeden başlıyorum. Buraya önceden de bu haldeydi. Yine bu hale <laughs> soktum. Ee, burada şişeler var. Bu protein tozları var ve en üstte çok az kullandım. İşte vazolar ve cam e, kavanozlar var. Ee, burada emaye setim, pasta takımı ve borcamlar var. Burada da e, böyle daha çok işte bunda çay yapıyorum. Servislikler, yine az kullandığım şeyleri böyle köşelere yerleştirdim. Şu iki kısmı da şöyle göstereyim. Burada çerezlikler var. Zaten bunları bayağı bir azalttım. Şu arka tarafta şu yeni aldıklarım var. Ve şu beyazları indirdim. Böyle oldu. Şurada salata kaseleri var normalde ama onlar şu an kirli olduğu için e, makinede. Ve şu en üstte de az kullandığım tabaklar var. Dediğim gibi hani size daha önceki videoda anlatmıştım. Birilerine bir şey verirken genelde bu tabakları kullanıyorum. Buraya orta kısma beyaz seti koydum. Buraya kahvaltılıkları koydum. En üst kısım boş. <laughs> Yani hala bir şeyler alabilirim. En üst kısım boş kaldı. Bu da beni mutlu ediyor tabii ki. Gelelim son dolaba. Burada da en üstte siyah setimi koydum. Çünkü onu da genelde misafire kullanıyorum. Buraya da ekmekleri koyayım dedim. Yani tabaklar ve ekmek yapmak istemedim. Çünkü zaten boyum zor yetişiyor buraya. O yüzden ben ekmekleri daha kolay bir yere koyalım istedim. Açıkta da kalmasını istemedim. Burada da en çok kullandığımız günlük takımımız var zaten. Ve bu rafı da bayağı böyle boşalttım. Burası sadece dekoratif gibi duruyor. Tam istediğim gibi yani bu mutfağı ilk yaptırdığımda zaten bu şekilde kullanıyordum. Şimdi de bu şekilde döndüm. O yüzden gayet memnunum. Yani anlayacağınız son hali dolaplarım bu şekilde oldu. Ve bu dertten de bu şekilde kurtulmuş oldum. Şimdi bir de Temu'dan gelen küçük bir paketim var. Onu beraber açalım. Genelde böyle aksesuar, çanta yapmaya dair yaptığım bir alışverişti bu. Ee, şöyle raf ip aldım. Denemek için böyle az az küçük küçük aldım. Çünkü kalitesini bilmiyorum. Ama bu da çok küçük geldi. Bu kadar da küçük beklemiyordum açıkçası. Daha sonra yine çanta yaparım diye şöyle halkalardan aldım. Bunlardan altı tane almış olmam lazım. Yine şöyle iki tane rafya ip aldım. Bunlar aynı renkte ama farklı farklı yerlerden aldım. İşte hangisi güzel çıkacak diye. Orada da farklı satıcılar oluyor çünkü. Bir tane daha şöyle çanta kulbu aldım. Yazın bunlar gayet güzel gider bazı şeylerle. Daha sonra <laughs> şöyle belirli bir limiti doldurmam gerekiyordu. Bedava ürünler gelecekti. Hangileri bedavaya geldi onları bilmiyorum. Şöyle çorap aldım o yüzden.
Ee, sonra bunlardan daha önce almıştım kısalarını. Bu sefer bir tık daha uzunlarını aldım. Bunlar spor yaparken veya yazın e, tişört, gömlek içine çok kullanışlı oluyor. Böyle kendinden göğüs petli böyle croplar. E, genelde spor yaparken kullanıyorum ama e, evin içinde de giyiyorum açıkçası bunları. Veya dediğim gibi gömlek içine falan da giyiyorum. Tişörtlerin içine de giyiyorum. Böyle üç renk aldım bundan. Siyah, yeşil ve beyaz. En çok kullandığım renkler zaten. Şöyle çanta bursu aldım metal. Bunları zaten yaparsam sizinle paylaşırım. Şöyle küçüğünü de göstereyim. Şu bildiğimiz hani şöyle açılanlar vardı ya, cüzdanlar olurdu önceden. Onlar gibi bunlara, bunları çantaya takacağım. Yani ilk defa deneyeceğim. Ben hiç daha önce burslu çanta yapmamıştım. Bunu aldım. Daha sonra Karan için çorap aldım. Şöyle üç tane. üç çift. Ee, yine bir çanta aksesuar daha var. Şuradan açalım. Bu da incili bir çanta sapı. Şöyle incili. Böyle çantaya taktığınız bir sap. Yani çantayı daha şık göstermek adına böyle aksesuarlar aldım. Burada ne var bilmiyorum. Bir de bunu açalım. Bunun için bir bıçak gerekecek. Asıl güzel olan bu. Şöyle. Bu da bir çanta bursu ama bu ahşap. Şöyle. Ve şu kısmı tatlı, şu topları. Şöyle. Bunu da aldım. İlk önce bunu yaparım herhalde. Ee, daha sonrasında aslında e, makinem için ayak aldım. Ee, ve küçük masura, küçük ipler için de bir kutu aldım. Kutu aldım sanıyordum ama içi dolu geldi, iple dolu geldi. Onları kaldırdığım için şu an maalesef çıkartamayacağım ama buraya bir yere fotoğraflarını koymaya çalışırım. Ee, şunu bir kaldırayım. Bu seferlik de benden bu kadar olsun. Umarım hoşunuza giden, beğendiğiniz, keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda ve en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.